Günaydın arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Biz şu an Venüs ve ben aşağı indik. Venüs'ün tuvaletini yaptım, indim. Hava çok soğuk. Şu an saat 7.30 olması lazım. Sabah 7.30. Bir dakika. <clears throat> Evet, sabah 7.30. Hava çok soğuk. Bu üstümdeki tulumu giydim. Şöyle göstereyim. Çok güzel, çok sıcak tutuyor. Oğlum hadi anneciğim, hayır. Dön. Dön, işini hallet. Biraz korktu dışarıda herhalde. Gel. Gel ben de gel. Gel ben de gel. Ben de gel, hadi gel. Ben varım hadi. Evet arkadaşlar, sorabilirsiniz. Chanel yok. Şöyle yok. Neden Chanel'im yok? Chanel'im kısırlaştırılma oldu ve kısırlaştırılma olurken bir yandan da şey çıkmış. Kist miydi? Kist. Kist çıkmış ve kist de büyük çıkmış. O yüzden de doktor rahmini kisti falan almış full. Maalesef her şey yani rahmi falan gitti. Çok üzücü, çok üzüldüm. Ama iyi ki götürmüşüm ki yana kısırlaştırılsın diye. Yoksa o kist daha da büyüyebilirmiş. Öyle arkadaşlar, şimdi Venüs'ü gezdiriyorum. Chanel yukarıda ablamın yanında yatıyor şu an. Biz şu işimizi halledelim, bir işi, pipi halledelim. Eve çıkacağım ve uyuyacağım. Çünkü saat 7.30. Ve annemgil 9 gibi falan kalkacaklar. Bir iki saatimiz falan var. O yüzden hemen şu işimizi halletmemiz lazım Venüs'le. Zaten Chanel'e tuvalet yaptırmadan ablamın yanına bıraktım. İnşallah işini yapmaz. <laughs> Arkadaşlar bay bay. Biz eve çıkınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, bakın. Artık izin veriyoruz buraya çıkmalarına. Böyle. Kız! Balım! Chanel ameliyat oldu olalı böyle biraz şey cadılaştı. Kendine geldi, sesi çıkıyor, böyle bir mutlu oluyor, bir kuyruk sallıyor. Bak şimdi. Chanel!
Nasıl mutlu oluyor? Şu da kıskanıyor doğal olarak. Keş! Aynen. Bana çekmiş. Biraz kıskanıyor. Kızım. Çok mutlular. Böyle. Artık çıkabiliyorlar oralara. Chanel Venüs'ün yerini değiştirdik. Onları da göstereyim. Şurayı yaptık. Artık burada yiyor. Burada yemek yiyorlar. Böyle çok güzel oldu. Apaçık yerimiz oldu. Alanımız oldu. Evet. Mutfağa gidelim. Annemi göstermeyeceğim size. Kusura bakmayın. Annem pijamalı sevmiyor. Ayıp olur diyor. Bakın. Bunlar mantar. Mantar kızartıyor anne. Biber var. Domates var. Tabii ki de patates kızartacağız. Bakın size ne göstereceğim şimdi.
Ama bugün hazır patates değil.
Evet, bugün hazır patates değil. Normal soyulmalık patates. Onu da göstereyim patatesleri. Soyulmalık patates. Hazır patatesimiz yoktu. İçerideki sanatçımızı gösterdim.
Kafa ağrıdık sanatçımız.
Çöpçü. Mutfakta gezen çöpçü.
Bana mavi bluzum verirsin.
Sana mavi bluzunu getireyim hadi dur.
Oo, Ebrar oturdu sandalye üstündeydi.
Annem mavi bluzunu getireyim de annemi de çekeyim. Kız Ebrar ne yapıyorsun burada? Üf. Deli deli müzikler yapıyorsun. Abo. Al anne. İşte annemi de çekeyim. Evet arkadaşlar bakın. Venüs neredesin lan? Geldi yine.
Oh, dili geldi.
Ah! Sabote etti. Kamerayı kapattı saygısız. Çok güzel. Pislik pislik. Tam bir pislik. Evet arkadaşlar, Ebrar telefonuma dokunduğu için kamerayı kapattı. Hayır Ebrar yeter. Ebrar yeter yapma. Annemi gösterebilirim artık ya. Annem üstünü giyindi. Ay, şu hayranıma bir şey söyler misin artık benim? Günaydın.
Vay taşım.
Günaydın.
Günaydın.
Bu sefer de ben yapıyorum video.
Ebrar beni kızdı da, kızdırdı da.
Ebrar götümden ayrılmıyor ki.
Gel, gel keseyim seni. Gel.
Gel keseyim seni.
Arkadaşlar bu YouTuber katil çıktı. <laughs> İnsan kesiyor. Öyle işte arkadaşlar, yemek yiyeceğiz. Ben tabii ki de aşağı indim.
Poponu yerim.
Size Venüs'ü gezdirirken video çektim.
Poponu yerim.
Annem tabii ki de merak ediyor. Acaba saçlarım deli gibi mi çektim diye.
Poponu yerim.
Evet.
Hayır. Atkımı taktım. Ay atkımdan çıktı. Ben bir vurma çocuğa. Şeyimi, şapkamı taktım. Yeşil tulumum var ya. Onun şapkasını taktım.
Evet.
Onunla çektim. Onu çektim. Sabah size çektiğim videoyu. En kız kucağımdan. Sabah çektiğim videoyu. Şimdi işte uyandım. Aşağı indim. Patates, mantar ve içerideki kedilere mama aldım. Eve geldim. Annem yemek yapıyor. Ben köpeklerle Ebrar oturuyorum deli dana gibi. O kadar. Editçi uyandı içeride. Yatağını matağını yapıyor. Bu kadar. O zaman yemekten sonra görüşelim ya. Bye bye.
2 hours later.
Sinizdir herhalde. Bir dakika arkadaşlar, saçlarım çok karışmış. Evet arkadaşlar. Sizin şimdilik spor yapmıyoruz ama evi silip süpüreceğiz. Bu da bir spor. Bilmek ki. Evi silip süpüreceğiz. Camları sileceğiz. Aynaları sileceğiz. Evin tozunu alacağız. Hadi başlayalım. Başlayalım. Bye bye.
Arkadaşlar biz Venüs, Chanel, ben yatıyoruz. Çünkü ben evi temizledim. Ev tertemiz oldu. Güneş de çıktı.
Videomu gördünüz mü? Park yapmıştık.
Daha görmediler Ebrar.
Ha, tamam.
Editlenince görürler.
Bir tane resim geldi. Tam da telefonda görmüştüm. Ay, benim güzel Venüs'üm.
Evet arkadaşlar.
Venüs'e bakın.
Evi temizledik.
Ebrar sus.
Evi bitirdik. Üstümü değiştirdim ben tabii.
Ben de.
Üstümü geri değiştirdim. Biraz uzanacağım. Sonra yine çekerim. Venüs banyo yaptıracağım. O yüzden belki hemen dışarı çıkartamayabilirim.
Çayım nerede?
Belki dışarı çıkartır. Ondan sonra Venüs'e banyo yaptırırım. Bilmiyorum, bakacağım. Ama sonra görüşürüz. Bye. Aa! <laughs> Saygısız. Evet arkadaşlar. Ben bayağı bayağı saattir video çekmiyorum. Farkındayım şu an. En son sizin de evi temizledik. Sonra biz ne yaptık? Ay, hatırlamıyorum sonra ne yaptığımı. Ben ne yaptım sonra? Bir şey söyledim.
Allah ya. Şaka şaka sevdiğim için ısırdım.
<laughs>
Kuduz. A.
Neyse arkadaşlar. Ben evi sildim, süpürdüm. Gördünüz zaten. Sonra bir televizyon izledim. Köpekler. Ay, Chanel'i de Venüs'ü banyo yaptırdım. Chanel banyo yapamaz.
Yazdım. Şu Yaşar Kemal ilk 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 yazmış ya.
Çünkü Chanel hasta.
Anlamadım ki ben bunu.
Niye anlamadın anne?
İlk ilk ilk.
İşte arkadaşlar Venüs'ü yıkadım. Venüs şu an tertemiz. Chanel yıkayamadım çünkü Chanel çünkü hasta olduğu için, ameliyatlı olduğu için yıkayamadım. Ama Venüs'ü yıkadım. Venüs yıkadıktan sonra Venüs bayağı uyuduğu için dışarı çıkartamadık. Birazdan da yemek yiyeceğimiz için çıkartamayacağım. Yemekten sonra çıkartırım ama kararmış olmazsa. Film izledim, dizi izledim. The Walking Dead'i izledim. 6. 7. bölümünü, belki 8. bölümünü. Biri geldi, bir ışığımı kapattı. Güzelliğimin ışığını kapatma. Çık önümden. Hah. Güzelliğimin ışığını kapatıyordu. Öyle işte arkadaşlar. Köpeklerin halısını göstermiştim. Yerini falan değiştirdiğimizi falan göstermiştim. Estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Şeytan geldi gitti ya. Öyle işte arkadaşlar. Şu an Venüs yanımda yatıyor. Chanel şu köşede. Orayı çok çekemiyorum çünkü annem pijamalı oturduğu için çekemiyorum. Öyle şöyle göstereyim. Şuradan şöyle göstereyim. Bakın çok güzel. Öyle işte arkadaşlar. Neyse o zaman yemekten sonra falan görüşürüz. Bye bye.
Evet arkadaşlar, şimdi okuldayım. En kısa zamanda çıkacağız. Saat az kaldı.
Mhm.
<laughs> Arkadaşım burada da bana el uzatıyor.
Ici, tu peux acheter aussi en grande, c'est moins cher. Si tu achètes à l'unité, c'est plus cher.
Kiskliya.
Mhm. Au cinéma?
Bana bakıyor. Çünkü video çektiğim farkında.
Mhm.
Jeffrey video.
Oui, c'est vrai. Toi, tu es arrivé au moment des.
Birazdan çıkacağız arkadaşlar. Saat utandı. 16.50, 16.50'ymiş. 17'de çıkacağız. Şimdi imzalarız. Ona buraya geldiğine dair imza atıyoruz burada. Şimdi imzalarız herhalde. Bugün makyaj yaptım.
Mhm.
Saçımı açtım. Güzelce giyindim. Okuluma geldim. Herkes şaşırdı. Herkese çoğu kişi bilmiyor.
Oui, oui, oui.
Sınıftakilerin çoğu kişi video yaptığımı. O yüzden arkadaşım hani söylüyor ona YouTube video yapıyor falan fistan diye.
Comptez pour tous les équipements, c'est ça là. 756,80. Mhm.
Çıkınca görüşelim o zaman. Zaten Carrefour'a falan uğrayacağız.
Alors,
Orada çekerim size. Dün bayağı şeyler yaptık.
troisième, troisième.
Ev rutini falan.
Oui.
Bugün okula geldim. Çok yoruldum. Ben hep yorgunum. Bilmiyorum ama neden hep yorgunum. Hep yorgunum. Neyse hadi görüşürüz sonra. Bye.
Tu sais, des fois, il faut pas dire ça à un garçon. Hein.
Evet arkadaşlar, şimdi otobüse bindim. Hemen size gideceğim.
<laughs>
Oradan da Carrefour'a gideceğiz. Saat şarjım %10. O yüzden şimdi Carrefour'a gideceğim. Oradan da eve geçeceğim. Şarjım %10 kalmış. Şarjım %10 kalmış. O yüzden hemen biraz da çekeyim dedim burada. Şu anda Carrefour'a girmeyebilirim çünkü %10 kaldığı için şarjım. Eve gidince şarj takarım. Sonra çekerim. Kameram olmadığı için telefonumu çektiğim için şarjım hemen bitiyor. Bugün bir değişiklik yaptım.
Ok.
Saçımı falan makyaj yaptım. Herkes şaşırdı. Ama neyse. Dediğim gibi sınıftakilerin çoğu bilmiyor YouTube'un olduğumu. O yüzden çok da söylemek istemiyorum yani. Ne işim var herkesle.
Quel bord?
Neyse işte.
Je sais pas marier.
Öyle arkadaşlar. %10 şarjım kaldı. Keşke şarj taksaydım da ya.
Comment ça s'appelle?
Bütün fişleri dolduruyorlar, bir fiş kalmıyor.
Non,
Ne yapabilirim ki? Neyse.
Ne yapacağız bilmiyorum. Bugün DNA videomu yayınlamayı düşünüyorum. Direkt hazır bir şekilde çekip onu yayınlayacağım.
Henri Barbusse.
Bu videoyu da bundan sonra DNA'dan sonra yayınlarım zaten.
Nee, warte, attends, só uma pergunta. Ok, só uma pergunta você.
Instagram'dan beni takip edenler zaten videom ne zaman geleceğini görürler. Oraya koyuyorum.
Ah, isso.
Edit yaparken işte video editliyorum. Şu saatte şu gün gelecek.
7 mil.
Geri yapıyorum falan. Gelince görüyorsunuz zaten de.
7 mil. Você de graça.
Uf, çok yoruldum. Dün de bayağı yorulmuştuk.
Dá pra pagar muito alguém que você chateado.
Bugün de yoruldum. Neyse Carrefour'a gideceğim. Sonra Ebrar'ı alacağım. Şarjım biter, çekemem Ebrar'ı aldıktan sonra. O yüzden
Ah, é?
şarjımın bitmemesi lazım. Neyse.
Tá.
Kapatıyorum o zaman. Hadi bay bay. Metroda geldik.
Alguém chateado.
Görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, ben şu an size video çekiyordum. Çekecektim. Dediğim işte güzel bir videomu çekecektim. Böyle tabletim yanımdaydı. Şu telefon koyma hazırlamıştım. Onu da hazırlamıştım ama tabletimin şarjı %2 kaldığı için gerçekten %2 kalmış. Bakın. Nasıl söylemiyorum yani, %2 kalmış gerçekten. %2 kaldığı için de ekran görüntüsü almama izin vermiyor. Telefonla çektiğim için de şey yapamıyorum. Neden ona? Telefonla çektiğim için de aktaramıyorum. Kaldım böyle, ne yapacağım? Böyle işte arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hemen ben bu konuyu atladım ama biliyorsunuz ki ben en son o konu orada konuşmuştum. Evet, en son sizinle otobüste konuşmuştuk ve şarjım çok az kaldığını söylemiştim. Şarjım çok az kaldığı için de eve gelir gelmez eve geldiğimde şarjım %1'di. Çünkü Carrefour'a uğradım, alışveriş falan yaptım ve şarjım %1 düştüğü için de eve gelir gelmez şarjımı taktım. Carrefour'a uğradım. Carrefour'dan eve geldim, telefonuma şarj taktım. Ondan sonra Chanel çıkamadığı için Venüs'ü giydirdim ve Venüs'ü gezdirdim, geldim. Yemek yedim. Zaten yeni yiyip kalktım. Hemen şu videoyu bir halledeyim dedim ama halledeyim de hemen çekeyim, ana editleyeyim istiyordum ama şarjım %2 kaldığı için olmadı. Bu videoyu editleyeyim. Bu videodan önce koyduğumu editliyorum şu an. Onu editledikten sonra bu videoyu editlemeye başlayacağım. Bu videoyu editledikten sonra başka bir 4-5 tane daha videom var. Onları editlemem lazım. O kadar hızlı konuşuyorum ki arkadaşlar, ben kendimi anlamıyorum ya bazen, biliyor musunuz? Gerçekten kendimi anlamıyorum.
Çok konuşuyorum ya. Bir de hızlı konuşuyorum diye oluyor. Bu ne lan? Neyse işte arkadaşlar öyle. Ay gözüm bir şey oldu. Öyle işte arkadaşlar şu %4 oldu, %5 olduysa bakalım, bir tane bakalım ekran görüntüsü alıyor mu? Hemen şuradan bir bakalım. Alıyorsa hemen başlayalım. Hemen başlayalım ki saat geç olmadan bunu bitirirsem. Hayır, hayır, düşük bilgi. Saat çok geç olmadan bunun editini bitirirsem ve buna başlarsam, bunun editini de yarın bitirirsem koyabilirim hızlıca diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten arkadaşlar diğer videoda söyledim. Okula gittiğim için, Venüs'ü gezdirdiğim için sadece sabahları 8'den 11'e kadar tam çok vaktim oluyor ama ben 8'e geri uyuyorum. Geri uyuyup 9-10 gibi geri kalkıyorum. O 2-3 saatte de işte bir kahvaltı yemiş, dinlenmekmiş, Venüs'le Chanel'le oynamakmış gibi geçiriyorum. Okula gidiyorum. Akşam 17'de geliyorum. Yemek yiyip işte bir şeyler izlerken çay falan için vakit geçiyor. O yüzden de video editleyemiyorum hafta içi. Hafta sonunda işte hastaneye gidersem hastaneye gidiyorum. Hastaneye gitmezsem de cumartesi evi silip süpürüyorum. Pazarım kalıyor. Doktora gidersem cumartesi olur daha çok. Cumartesi doktora gidiyorum ki doktora gidince akşam dönüyoruz eve. Yorgun oluyorum. Bir şey de izlerken yine vakit geçmiş oluyor. Yine kalıyor. Pazar günü de evi silip süpürdüğüm için hiç video yapamıyorum. Editleyemiyorum. Video çekiyorum. Onda bir sorunum yok. Çekebiliyorum ama editlemek biraz zor olduğu için, yani ben yeni başladığım için editlemek biraz zor olduğu için benim için, o yüzden maalesef. Şu an gözlerim böyle olabilir yani. Çok yorgunum, kapanıyorlar falan. Ölü gibiyim. Ama öyle olmayın. Mutlu olun. Bakın abi, böyle mi güzelim? Böyle mi güzelim? Böyle mi güzelim? Bence böyle güzel. Burnum çok büyük ya. Baksanıza burnum çok büyük gerçekten. Ne yapalım? Kadar kısmet. Bir de 5 oldu. Bakalım inşallah bu sefer yapacak. Aman da. Venüs ne oluyor anneciğim? Yavaş oğlum. %5 olunca yapması gerekiyor. Düşük pil diyor. Neyse arkadaşlar bu şarj olsun. İnşallah telefonum şarj bitmez.
Bu şarj olsun bir 10'a falan bir çıksın ben. Olmadı akşam gece biraz editlerim bunu. Bunu editleyip bugün kesin koyacağım bunu zaten. Çünkü zaman kalmıyor. Bunu editledikten sonra bunun başını biraz editlerim. Bu çektiğim, şu an çektiğimin başını biraz editler. Devamında yarın editlerim. Öyle koyayım arkadaşlar. Zaten 2 hafta sonra benim stajım başlıyor arkadaşlar. 2 hafta sonra staja gideceğim. Staja gidince birazcık daha zorlanırım. Çünkü sabah 11'de başlayıp akşam 18'de çıkacağım ben. Ve Nisan'da da tatile geliyor zaten stajım. Ve tatilde de benim gittiğim yer açık oluyor okul. Yani şöyle söyleyeyim, işe giden anne babalar çocuklarını benim gittiğim okula bırakıyorlar. O yüzden de hafta sonu, yani hafta sonu tatillerde bile çalışacağım ve ben Nisan'da tatile giriyor benim stajım ve ben sabah 9'dan akşam 18'e kadar çalışmam gerekiyor ve sadece ve sadece 20 dakika aram var. Bu ara video çekemeyeceğim. Hafta sonlarıma kalması gerekiyor maalesef. Şu okulun staj işleri falan bir bitseydi, düzgün bir okuluma gitseydim belki rahat edebilirdim. Arkadaşlar. Telefonumun şarjı bitmedi. Kapatayım ben. Edit yaparken görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar video çektim. Şimdi editlemeye oturacağım. Hemen buradan çıkartıp telefonumu bilgisayara takıp hemen editlemeye başlıyorum bu DNA'yı ve hemen bitiririm. Hem de hemen bitiririm. Hiç merak etmeyin. Hemen şimdi hemen bitiririm. Ve hemen yarın sabaha yüklerim. Sonra bu videoya başlayacağım. Çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Kendimi çok seviyorum. Venüs'ü ve Chanel'i de çok seviyorum. Kusura bakmayın. Çok esnedim. Hadi bay bay. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Size bunları göstermeyi unuttum. Biz böyle bir şey yaptık. Önce şu Chanel'le Venüs'ün içini göstereyim. Şu Venüs'ün doğum tarihi ve isminin baş harfi, ayakları var. Tırnaklarıyla birlikte. Bu Chanel'inki doğum tarihi ve Chanel'in ismi var. Bu da Venüs'le bana hatıra kalsın diye Venüs'ün benim ismim ve o yaptığımız günün Evet, yaptığımız günün tarihi. Bu da takı falan şey olsun diye. Bu da küpe şey olsun diye yaptık. Şunlar da Ebrar'ın zaten. Böyle bir şey yaptık. Böyle bir şey bitirdik işte. Böyle bay bay. Merhaba arkadaşlar. Şimdi tekrardan geldim yanınıza. Artık diyorum videoyu kapatayım. Çünkü edite başlayacağım. Şöyle buradan edit yapacağım. Ben şu uygulamayla yapıyorum. Şu uygulamayla yapıyorum editimi. Edite başlayacağım şimdilik. DNA'yı yapacağım. Editleyeceğim. Onu bugün editler, bitirir. Yarın koyarım büyük ihtimalle. Artık diyorum videoyu burada kapatayım vlogumu. Çünkü bayağı bir geç oldu saat burada. Bakayım. 22 olmuş saat burada. Zaten size bir sürprizim daha var. O sürprizimi de daha sonra söyleyeceğim. Şu an öyle bir sürprizlik bir şeyim yok. Ama sürpriz geliyor yakında, merak etmeyin. En kısa zamanda çok güzel bir video daha gelecek size. Sizin istedikleriniz dışında farklı bir video gelecek. Neyse, şimdi burada vlogumu kapatayım. Burada Chanel burada. Venüs karşıya gitti yatağına. Şöyle göstereyim bir tane daha. Bu arada Chanel gayet iyi. Hastalığı gayet güzel. Editçimiz her şeyde pansumanı çoğulduğunda, kötüleştiğinde onu temizliyor, yeniliyor. Değil mi kızım? Öyle işte arkadaşlar. Öyle işte arkadaşlar. O yüzden şimdi editimi kapatıyorum dedim. Şimdi videomu kapatıyorum. Evet. Şimdi videomu kapatıyorum burada. Venüs de geldi. Şimdi videomu kapatıyorum. Hemen editime başlıyorum. Zaten bakın açtım. Hemen açtım zaten. Şurayı görmeyin. Hemen açtım. Şöyle şuradan yapacağım editimi. Evet arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan böyle kırmızıya abone olmayı, zile basmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de niye beğenmediğinizi yazın aşağıya. Tekrar teşekkür ederim. Hadi bay bay. İyi akşamlar.